Evet arkadaşlar, Antep'e baklava yedirdik gönderdik. Ama hakem bizi yine belledi yani. Abi rakip niye penaltı noktasını kazıyor ya? Ondan sonra bizim oyuncular sarı kart yiyor. Öyle şey mi var arkadaşlar? Demek ki biraz daha lig olsaydı kan çıkacaktı. Biraz daha uzun olsaydı yanmıştık. Ya oğlum saçmalama ya, az daha yeniliyordun Antep, öyle şey mi olur? Antep biraz dikkatli oynasaydı gerçekten yenecekti seni ya. Keşke de yenseydi. Gördün ondan sonra baklavayı falan. Ulan yine hakemlerle bir maçta aldın, tebrik ederim be. Ama neyse, şampiyon belli arkadaşlar. Bir puan aldım mı geçmiş olsun. Hepiniz arkamdasınız. Hepinize koydum geçtim. Vallahi canlarım, biz de Valerien Ismael'le konuştuk oturduk yani, bayağı bir sohbet ettik. Gerçekten bir anlaşmaya vardık, artık maç kaybetmeyecek. Lan Galatasaray'da 4 puan kaldı arada fark. Ama arkadaşlar ne yendim be, Serdar'ın hareketini gördünüz mü? Ronaldo gibi böyle suu yaptı. Ama biraz çakma gibi oldu. Neyse, bizim Ronaldo'muz daha iyi. Yani pardon, Serdar'ımız. Üf, Serdar Dursun'muş, Ronaldo'muş. Abi gördük, Ronaldo da geldi bizim stada. Ne para ne oldu? Ayakları titredi, ayakları.